Merhaba arkadaşlar. Bugün sanayide canımız sıkıldı. Çok değişik bir oyun oynayacağız. Neydi lan oyunumuz?
Efendim şişe çevirmece oynayacağız bugün.
Kod adımız neydi oyunun? Çılgın Şişe Show.
Çılgın şişe şov.
Çılgın şişe show.
Evet. Geçelim masamıza. Evet arkadaşlar, yarışmamız başlıyor son gaz. Kurallarımız şöyle, çok basit. Açıklıyorum. Dinleyin beni. Dinliyor musunuz? Telsizi çeviriyoruz. Mesela. Yani bu telsizin şu kısmı, şu kısmı, yani
Senin kime girecek anlamayacak.
Kime girsin?
şu kısmı gelen cezayı çeker arkadaşlar. Bu kısmı gelen cezayı çeker, arka taraf ceza verir. Bu kadar basit. Verilen cezaları herkes yapacak. Söz veriyor musunuz?
Evet, söz veriyoruz efendim. Ve başlangıcı yapıyorum.
Söz. Söz veriyorum.
Start verildi.
1, 2, 3 sırayla yapacağız. Başla.
Şimdi ben bunu çeviriyorum ya. Bu bana gelirse bu ikisi bana ceza verecek. Anladın mı?
2 ceza vereceğiz.
Çeviriyorum.
Buyurun efendim.
Hazır mıyız?
Hazırız efendim.
Start verildi mi?
Start verildi ve koşu başladı.
Evet efendim.
Start verildi.
Yarışmacılarımız yarışmaya başladı.
Hemen tanrım Necati'ye ceza vereceğiz.
Tamam. Fatih abi, Necati abiye ceza ver.
Abi tam bana gelmiyor ama bak şimdi. Ayıp ediyorsunuz bak.
Abi işte sana geliyor bir de.
Yavşama. Yavşama.
Aynen.
Tam bana gelmiyor. Ayıp ediyorsun bak.
Sakın yavşama. Sana ne ceza vereceğim biliyor musun?
Dinliyorum.
Dillere destan bir ceza olmalı bu. Seni köpürteceğim evlat.
<laughs> Nasıl?
Köpürüm köpürüm köpüreceksin.
Olmaz.
Gel buraya.
Hayır, hayır, hayır. Hayır, olmaz.
Kardeşim ne ceza versek razı olacak demedi mi?
Aynen.
Bitti. Gel buraya.
Söz verildi.
Gel buraya.
Arkadaşlar cezamızı çekeceğiz. Abi komple yapma, ayakkabıları falan yapma bak.
Evet, Necati'nin cezasını kesiyorum. Gördüğünüz gibi silah elimde. Geç kardeş.
Çok sıkma, çok sıkma bak, çok sıkma, sana da gelecek. Oğlum tamam. Kafama sıkma.
Fatih abi bana geliyor.
Şimdi bilardo zamanı.
Ne zaman bir daha bize Bilardo.
Bilardo. Bilardo oynayacağız. Evet, görüyor musunuz?
Sen var ya, birazdan sana da gelecek aynı şey. Ben sana neler yapacağım birazdan. Hayır dökme, git, uzak dur benden.
Evet.
Oğlum dur.
Allah.
Dur.
Sürpriz bir konuk geldi arkadaşlar. Sanayi çılgın.
Tamam bitti mi ceza?
Şimdi tazikli su uzakta.
Hayır abartma canım.
Abi.
Ne su ne su?
Tazikli.
Tamam tamam, tut tut tamam.
Geri çık oğlum bak.
Bak çok yıkama bak beni.
Çok.
Necati abi şuraya kay şöyle.
Yıkama.
Abi dur be sen niye sana geliyor? Abi.
Tamam.
Ne düşünüyorsun Necati abi?
Bir şey düşünmüyorum. Düşündüklerim birazdan cezalarımda görürsünüz.
Kardeş bu oyunun kurallarını sen koydun, ben değil.
Tamam, görüşürüz.
Anladın mı? Ne anladın?
Görüşürüz abi hadi. Hadi abi görüşürüz.
Çok doğru diyorsun Fatih abi.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, ilk çevirmede ilk ceza bana geldi. Çok kötü bir şey. Boxer'ıma kadar ıslandım. Ama bunun acısını çıkarırım. Ben çıkarırım abi acısını. Şimdi sıra size gelecek. O zaman ben sizi göreceğim. Çevir oğlum Necati.
Yine sana gelebilir yalnız.
Ben zaten bu hayatta şans yaşıyorum.
Yalnız yavaş yavaş ters.
Aman tanrım! Sıra bunda. Ne ceza verelim kardeş?
Fatih abi bak. İyi düşün. Bak şimdi bak acele etmemize gerek yok, tamam mı?
İkimiz karar verelim. Tamam.
Şimdi bunun zevkini çıkarmak lazım.
Tamam.
Bu fırsat bir daha bize gelmez. Çek şunu surata bak.
Neyse abi.
Abi senin gözlük şey oldu.
Şimdi buna ne ceza verelim?
Leyla ile Mecnun. Ceza verme hakkı sende olduğu için bunu sen düşün.
Evet sayın seyirciler, arkadaşa ceza vereceğim ama ne ceza vereceğimi daha bulamadım. Ah sonra dermişim. Kardeşim eşek gibi anırabilir misin?
Abi benim çeneler bozuk ya.
Ben anlamam. Ceza cezadır. Ben verdim cezayı kardeşim. Eşek gibi anıracaksın.
Abi benim çeneler bozuk.
Anır lan!
Abi bir örneklendirme canlanır mısın?
Hayır ben anırayım hocam. Hayır, eşek gibi anırmak duymadım kardeş. Ha, iyi diyor ya.
Abi sen ne istiyorsun onu söyle.
Eşek gibi anıracak kardeş.
Evet Fatih abim cezayı verdi. Arkadaşımız eşek gibi anlıyor.
Bana doğru anlar.
Oo iyi. Oo iyi. Oo iyi.
Tamam mı? Alkış yapacağım.
Şakanka! Şakanka!
Mahvoldum aman tanrım.
Şakanka!
Şişenin üstüne mi otursak? <laughs>
Onu benekle ayağın yapıyor sadece.
Şaka diyorum, şaka diyorum ama.
Getiriyorum, otur burada sen.
Necati elini vicdanına koy oğlum, ben senden yaşça büyüğüm lan.
Bu özel karışımımız abi. Bunu ağzına dolduracaksın hepsini. Dinle. Islık çalmaya çalışın. Yapmaya çalış, tamam mı?
Bana da onu el abi kameraya doğru. Dedikten sonra.
Bunu komple ağzına dolduracak Fatih abim.
Komple olmaz, komple o kadar ağzıma sürer mi?
Abi aldığını aldıracaksın ya.
Bir ağız dolu.
Yani ağzın gırtlak dolacak. Sonra size Leylimle şarkısını söyleyecek ıslığıyla. Devam et abi. Al. Hepsini alman lazım abi. Al o bildiğini bak. Hayır hayır öyle değil, kaşık kaşık böyle. Bardakla bardakla bir anda. Böyle kaşık kaşık erir ağzın, erir. Kektir oğlum. Kaktır onu. Kaktır kaktır var da alır alır alır.
Fatih abi şey.
Alır alır. Alır da hayır hayır.
Kamera. Kamera abi.
Alır alır da. Islık çalacaksın ıslık.
Evet.
Bak kaldı ama bak ama sayılmaz bu ya. Tamam. Islık çalacaksın. Kaktır kaktır kaktır.
Hadi hadi hadi.
Çal. Islık. Leyli mi ley.
Abi bize değil abi.
Leyli mi ley. Ne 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 ne.
Allah cezanı.
Çeviriyorum.
İşte bu, çak. Cezayı sen ver.
<laughs> Cezayı vermiyorum. Ne oldu? He? Artistik yapıyordun.
Ve niye çok kardeş? Bugün mü?
He?
Necati ne ceza vereceksin karar?
Abi cezamı karar verdim. Cezamız şu. Kardeşim çeşmeye gideceğiz, şuraya çeşmeye. Aşağı yatacak böyle lavabo gibi, tamam mı? Lavabo olacak böyle. Ben elimi yüzümü yıkayacağım. Sen de elini yüzünü yıkayacaksın. O köpükler bunu suratına atacak böyle.
Allah. Düşmana yapılmaz lan o.
Abi yapılır.
Abi ikini.
Elimizi ayağımızı güzelce şapırtıyoruz. Evet. Bir güzelce.
Şapırdatıyoruz. Yıka yıka. Aferin evladım. Ne kadar güzel yıkıyorsun değil mi? Allah.
Kara köpek seni.
Düşman yapmaz böyle.
Dur dur şurada biraz şey.
Oğlum beni yıkarken iyiydi ya şimdi ne? Beni yıkamadınız mı?
Neco tamam çocuk bir şey demeyeceğim ya. Al abim şunu.
Geçiyorum.
Baştan.
Abi düzgün çevir şunu ya.
Aha bu sefer geldi. Geldi. Çek oğlum çek. Geldi Fatih abi Fatih.
Evet Necati'ye vereceğim cezayı açıklıyorum. Necati bu çayları da atıp gelecek. Benim motorla. Yürü gel. Halil Atay'a 2 çay, ben Ota'ya 4 çay.
Abi Fenoto ben nasıl bileceğim onu ya abi?
Ya gidersin. Ceza cezadır abim. Hadi abim be. Hadi abim be. Yorma. Hadi. Bu ne koca kafaları ya. Evet Necati şu anda cezasını
Oğlum ben bundan nasıl gideceğim?
Halil Atay'a 2 çay, ben Ota'ya 2 çay. Hadi.
Hayır! Evet arkadaşlar. Ben cezamı çektim. Gittim orada alleta var. Kaportacı gittim çayımı verdim. O dört cadde arkada Fenoto var, gittim çayımı verdim.
Bravo evladım.
Teşekkür ederim bu ceza için ama bunun acısını alacağım senden. Bir git de gel. Git de sana ne alacağım şimdi? Seni bulacağım oğlum. Son cezamızla videomuzun sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için bizi takip edip like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.